Yani sen şey bunu yapıyorsun. Madeni ben yaptım. Yemeğin yarısını almayı ben topladım.
Acaba e,
Sen ne yaptın? Sadece yemek yaptım. Yemeğin çoğunu ben getirdim.
evet ama ben yemekçiyim.
Yemekçi diye bir şey yok Bedirhan.
Tamam.
Her şeyi beraber yapacağız.
Tamam. De yani nasıl desem? Hmm,
Hadi başlattık mı?
e, başlatıyorum. Ha, başlamış arkadaşlar. Aşağı üzgünüm, <laughs> başlamışım ama bakmadım.
<laughs>
Nasıl ben biriyim?
Rezil olduk kafasına değil mi?
Rezil mı?
Bu evi gittikçe biz büyütürüz. Köyde sürekli gideriz. Akşam oldu, hadi yatalım. Hadi arkadaşlar artık yatma pozisyonu göster.
He arkadaşlar bir de bu sürümde yapma şöyle yatalım.
Yat. Hayat.
Tut. Tut.
Çok güzel yatılıyor.
Tut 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 tut. Gördüğünüz gibi.
Ama nerede yattığının farkında değilim.
Ha? Evet biraz dondu. Ben de dondu biraz. Neden dondu? Ha, tamam güzel.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft videosu çekiyoruz. Yanımda Bedirhan var.
Merhaba arkadaşlar. Boynum ağrıdı.
Ve
Boşver.
böyle bir buradan çıkartalım.
Bugün bir ne diyorum bir daha demeyeyim. Tamam. Yemek sıkıntımız yok.
Ama kömür sıkıntımız bayağı var. Sen şu evi düzelt, tamam mı?
<coughs> Tamam.
Al şunu. Sandığa koyuyorum.
Ne yapacağım?
Bu evi düzelt.
Tamam. Ondan sonra yine yemeği.
Ben gidiyorum odun toplamaya.
Ona biraz da açarım. Aa,
Ya şu kapıyı açsana ya da açma açma.
açtım.
Yok yok.
Açtım.
Ben de çıkmıştım.
Geç. Geç geç ben açtım. Orayı kapat. Bir eve biraz daha torç lazım.
Ben şimdi önüme ne kadar odun çıkarsa topluyorum.
Şuradakini alayım. Tamam.
Burada da yemek yapabiliriz aslında. Baksana. Mantarlar var.
Ben mantarları ben toplarım. Boş ver.
Ben şimdi bunu topluyorum. Arkadaşlar ben bayağı odun toplayıp geliyorum. Bekleyin.
Bir tane kürek yapsam.
Odun kırılana kadar toplayacağım. Balta pardon.
Espri yaptım kardeşim, buna da gülmek lazım. Espri yaptım.
Espri yaptım.
Kertenkele vur götünü yerden yere.
Kertenkele vur götür yerden yere.
Arkadaşlar şu an ikinci bölüme... Lan.
Aa, yanımda tam maden varmış, farkında değilim.
Oha! Ya bak yatağın üstünde zıplayınca böyle oluyor. Ve bak Yazel Yazel üstünde bak üstüne eşya atayım. Bak zıplayacak. Hop bak zıplıyor.
<laughs>
Ne güzel değil mi?
Evet.
Ben bu ya ben bu mod paketini hiç silmeyeceğim. Neden? Çok güzel.
Ya güzel, daha güzel bir şey çıktı.
Ne silirim. Ama yine de bu mod paketi.
Ben korkmaya başladım lan.
Neden?
Bak. Ben bunu kırarken hamurlar da şey, birisi kırıyor bunları. Bak.
Hayır, ne, o nasıl oldu söyleyeyim mi?
Bak yine oluyor.
Ne? Sen, o sen kır, bak ağacı kırıyorsun ya.
Ben yemiyorum ki.
Evet, ağacı kırdın ya.
Ha.
Onlar ağaç yok olunca onlar da onlar da düşüyor. Anladın mı?
Anladım.
Espri yaptım. Kazım buna da gülmek lazım.
Şarjın kaç senin?
Şarjım.
Hey.
Kim?
Bir dakika arkadaşlar. Babam herhalde geldi.
Ben de videoyu bir durdurayım.
Bayağı.
Arkadaşlar geri döndüm. Canşınan'a çıktım. Al. Düştüm. Tamam geldim. Ee, girer misin? Okey. Buraya evi en son evi düzenliyordum. Hala da düzenliyorum. Taş neden?
Eğer isterseniz başka şeyler de yapabiliriz mesela. Neydi S B L S neydi adı?
S B L S nokta net.
Yok yok, onun adı neydi?
Ne?
Skywars savaşları yapabiliriz.
Ha, S G nokta L B L S G nokta net.
Yok yok. Skywars savaşları yapabiliriz.
Skywars.
Başka
Sonra ismini hatırlamadım, bir şey yapabiliriz.
Bulut savaşı mıydı? Gökyüzü savaşları.
Ha, gökyüzü savaşları yapabiliriz. Yani sizin isteğinize bağlı. Neden böyle oluyorsun?
Yorumlara eğer yazarsanız arkadaşlar söyleriz.
Arkadaşlar hı, düzeldi. Burada benim bir sıkıntım var. Güzel.
Şu an altmış dörtlük ve on altılık topladım.
Evet. Ne oluyor?
Ne?
Abla ben madem kazınca benim ekrana bir şey oldu.
Ne?
Hı.
Güzel değil mi?
Hayır düzelmedi.
Sandığa eşyaları koy. Çık bir daha gir. Bak olur şimdi.
Bakın üzülüm, biraz sizi geciktireceğim. O yüzden yani.
Daha üç dakika olmuş. Bu arada arkadaşlar bu Minecraft'ın üçüncü bölümündeyim.
Hadi be. Aynen. Ben size ikinci bölümündeyim. Çok hızlı ilerliyoruz. Hadi be. Toprakları ben bir alayım. Düzeldi mi? Düzelmedi. Şurayı bir tane yapayım.
Şunu bir altmış dörtlük yaptıktan sonra biter. Dokuz. Ama yapamayacağım herhalde. Hadi dayan. elli dört. Ben bunu altmış dört yapana kadar gelmem. Dayanamam yoksa.
Abla ben bir şimdi çıkmadım da biraz daha yani nasıl desem.
elli dört.
Biraz daha şey bir düzenleyeyim tam olarak.
elli yedi.
Ha, tamam arkadaşlar. Şimdi çıkıp geleceğim. Videoyu ben bir durdurayım. Evet arkadaşlar geri döndüm. Ee, düzeldi.
Aa, güzel yapmışsın.
Eşyalarımı alayım.
Şuraya odun koyuyorum ben ihtiyacım olur diye.
Tamam hepsini koyabilirsin.
Koy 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 koy. İki, bir ikinci daha sandık yapsana. Artık odun sorunumuz yok. Bir tek maden sorunumuz var.
Onu da yaparız, onu yaparız.
Yiyecekler nerede?
Yiyecekler hepten ben de.
Koysana oğlum bu yerine.
Abla ben şey yapacağım. İyi çık şuradan. Şu an tarla yapmaya gidiyorum. Al.
Ay akşam oldu.
Al.
Bir günü şey harcadım. Tarla yaparsın, ben sonra evi düzeltirim. Yarın tarla yaparsın, ben de madene çıkarım.
Ben hep şey çıkartayım en azından tohum çıkartayım.
Neyi?
Ee, yani patlıcan tohumu.
Uyku yani. Sabah uykum geliyor. Evimizi düzeltelim. Arkadaşlar ben bu evi düzeltip hemen geliyorum.
Of nasıl çıkacak bu? Hadi be. Bir tane tek bir tane yeterli. Aşağı dur ben çıktık e, bir tane çıkarttıktan sonra geri geleceğim. Evet arkadaşlar ge geri döndüm. Ee, yemek yemek toplamaya devam.
Nereye gittin? Nereye gittin ki geri döndün?
Hani video hani video çekiyordum ya.
Sen mi video çekiyorsun?
Evet video çekiyordum.
Ben niye hatırlamıyorum?
Akılsız olduğundan olabilir mi?
Akıllı sensin.
Bana neden akılsız akılsız cevap veriyor?
Akılsız mı bu oyun?
Bir dakika. Ne akılsız? Oo! İtiraf etti, itiraf etti, itiraf.
Ben sana akılsız dedim. Gerizekalı.
Aa, elma buldum.
Bip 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 bap. Ya bir türlü alamadınız değil mi ya?
Aa, bir tane de elma buldum.
Benim altı tane demirim var.
Benim de tam olarak ne?
Evet. Ne? Evet.
Onu bir, yani birlikte harcarız da.
Ha, oldu.
Ben sana şey veririm artık yemek. Ee, köy buldum.
O ne be? Bana ne bana ne bana.
Oo, içinden tam on dört tane demir çıktı. Oo.
Bedirhan.
Ne?
Şurada mantarlar var, vereyim mi?
Ne?
Beyaz mantar.
Yok yok, ben alıyorum. Bende çok var. Artık istemiyorum bile.
Olsun, ben toplayayım.
Tamam topla. Ama bana ver geri.
Yok, ben dayıma vereceğim. Allah Allah. Şuradakileri toplayayım, şu mağarada işimi bitireyim.
Değil mi? Kaç tane demiri topladın?
Altı.
He? Yıllar çıkma oradan.
Hayır. Birinci mağarada işim bitti. Devam var.
Ha.
Çıkacağımı zannettiysen tuzağını zannettim beni ya.
Ay, sen hiç çıkar mısın ki?
Ben demir altmış dört yapmadan çıkmışım.
Oo, altmış dört.
İnşallah yaparım.
Güzel bir rakam. Ben aa, bir tane daha elma buldum.
Ya bu kömürlerden nefret ediyorum.
Vay anasını. Her yerden elma mı çıkar ya?
Bütün
Sadece birkaç tane ağaç kestik.
Ben altmış dört tane bayağı elma kestim.
Elma mı kestin? Elma kesilir mi Minecraft'ta?
Ay elma diyorum, elma diyorum, pardon.
Benim olarak
Sakın ağaçları şeyleri kesme, tamam mı?
ne?
Onlardan elma çıkacak.
Aa, şekerli kamışı buldum.
Ya kömürü de başlarım sana da.
Kömür mü dedin?
Ya sen...
Ben kömür mü dedim?
<gasps> Bedirhan.
Ne?
Buraya bakman gerek.
Diamond. Değil mi Diamond?
Hayır.
Dungeon.
Allah belanı versin.
Demir kazmayla kaz. Demir kazma. Demir kazma.
Oh be.
Sandıkta ne var?
Bakalım.
Güzel.
At şey de var.
Olsun.
Oo demirler.
Güzel.
Oy anam anam anam. Neyse oyuna devam etsene.
Her şey.
Bir dakika.
Ben de bakayım kesin.
Burada biri söylüyor.
Zombi zombi yani.
Burada lav mı var? Şey sandıkları da alıyorum.
<laughs> Süper fikir.
<laughs> İşimize yarar belki. Diğer sandığa da bakalım ne varmış. Burada da at şeyi var. Takarız atımıza. Altın olanı benimdir.
Tamam.
Şey de var, ekecek şey.
Ne?
Ha, oo güzel, tam işte aradığımdan buldum. Tüm gün onu aradım ya.
Nedir ki bu? İsmini unuttum ben.
Soğan.
Şuradakini de alayım.
Galiba soğandı. Aynen soğan soğan.
Yani
Bayağı abla bu hiç acıkmayacağız ona he.
ne?
Hiç acıkmayacağız.
Değil mi?
Evet.
Çok mu var ki?
Çok fazla buldum.
Aferin lan koçum.
Şu an kaç tane beyaz buldum söyleyeyim mi?
Kaç.
otuz dört.
Ya.
Ne?
Bir türlü maden bulamadım valla. Allah'ım sen benim adım olmayacak. Sadece çok Aa, lav varmış.
Lavın altında elmas oluyor bazen.
Vallahi mi ya?
Evet bazen oluyor. Hatta lavın olduğu yerlerde elmas oluyor.
Vallahi mi ya?
<laughs> Hatırladın mı?
Şey burada su da var ama.
Bak. Oha.
He.
Şu an tam benim üstümdesin.
Yok.
Ha demir.
Aa, sağ ol kardeş.
Son dakika gördüm.
Görmeseydin almayacaktım.
Vallahi almayacak mıyım?
Evet. Görmeseydim alamayacaktım doğrusu. Nedir abi, bayağı bir demirimiz oldu.
Oo, bayağı da yemeğimiz oldu.
Şu an elli iki tane demir var.
Oo, çok da yemeğimiz var. Aa!
Şaka lan. on, on. Demir kırıldı. Ay, iyi.
Olsun. Taş kağıt taş bir şey olmaz ya.
Demir dedi diyorum.
Ben sandım abla ben dungeon buldun ya, ben onu elmas sandım.
Evet. on altı tane var. Ben bu suyu kapatmam gerekiyor.
Ya eskiden bak demir bulacağım dedin, hiç al, elmas bulamamışsın, hatırladın mı?
Elmas buldum.
altmış, yüzlerce altmış dörtlük elmas, ay yüzlerce altmış dörtlük şey demir bulmuş. Hatırladın mı eski Minecraft'ımızda?
Biz bütün ya elmas diyorum, elmas çıkmıyor. Hep demir, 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 demir.
Ama el, elmasın altında bak
Bıktım. Vurma!
bak iyi çıktım.
Hii, orta baksana ya. Helal, orada da kesin dungeon var.
Ee,
Baksana şeyler var.
aa, onu sen koy.
Evet, şöyle evet, ben bunu dedim ki. Eyvah, eyvah.
Ne?
Ya sen bana keyif getirebilir misin?
Hayır.
Ya ya öldüm.
Ah. Evet devam ediyoruz.
Oha, bir de burası çok güzel.
Ya tamam, bana ne de güzelse.
Bir sürü demir topladım ha burada.
Ah domuz öl öl öl.